Arkadaşlar bu saatte <clears throat> ya
Hepinize arkadaşlar, bu sizlerle birlikte event'e gireceğiz. Ve evet kanka, event'in yakınlarında sıkmak yasakmış. Hasar vuramıyoruz birbirimize yani. Etkin alanı eylemler çevrim dışı bak. Silah milah kullanamıyorsun, yes.
çok güzel. Kanka bir tane cam.
Demek ki boss falan olmayacak. Demek ki boss falan. Alan bak, burası yuvarlak oldu.
Kanka. Aa, kazmalar da gitti. Çok güzel.
Evet işte her şey gitti.
Mükemmel.
Kazmayla bile sıkamıyorsun rakibine. Kanka bu arada etrafı kar yağıyor şu an.
Kanka mükemmel. Kanka bir dakika şey. Ben video açacağım.
İstanbul'a bir böyle yağmadı ya. İstanbul'a bir böyle yağmadı ya. İstanbul'a yağdı da.
Hepinize arkadaşlar bu saatte Fortnite'ın <coughs> eventini oynayacağız. <coughs> Ve yanımda Çınar var.
Ve başlıyor.
Ve başlıyorum.
Merhaba.
<coughs> Ay hastayım.
Oğlum nadir sandıklar falan var ha etrafta. Şurada bak.
Ama yok.
Vallahi bir şey oluyor. Patlayacak mı? Patlayacak mı?
Arkadaşlar açılıyor.
Patladı lan, ne bu? Kim bu? Travis Scott falan mı? Lan ne değilmiş. Kim lan bu? Ne? Noel anne mi?
Kanka Fortnite internette benim vardı bir tane. Şey böyle. Fortnite'da yeni event diyor.
Biliyorum, onun için mi yapmışlar lan kocaman etkinliği?
Bunu biliyor musun? Lan baksana. Dans etme şeyine bak.
<laughs> Bütün hepsinin aynı dans olması peki. Çok zor, hangisini seçsem? Hediye bu değil mi şimdi yeni yıl hediyemiz?
Ben hangisini seçeyim bilmiyorum ki.
<laughs> Ben de ya. Acaba hangisini seçsem?
Evet. Kanka ben üsttekini seçeceğim.
Ben de ya, ben de eski seçeyim.
Ben alttakini seçiyorum. Oğlum çok iyi lan.
Oğlum bu Noel anne falan mı? <coughs> Oğlum
Bir şey diyeceğim. Bu da skin haline gelir bence.
İnşallah. Kanka düşünsene etkinlik.
Kanka.
Etkinlik 5 dakika sonra bitiyor. Bu kadar bir şey etkinlik.
Aldık biz. Pardon.
Fortnite senin ben yapacağım güncellemeye. Ya devam vardır bunun inşallah.
Bir şey diyeyim, Ice Spice'da daha, daha eğlenceli. Ice Spice'da.
Evet bu arada Ice Spice harbiden daha eğlenceli. Bunun şarkısı iyi en azından. Yok, Ice Spice'la bir oraya bir buraya ışınlanıyordu.
Evet. Bir de sapık sapık dans etmiyordu.
Hayır hadi evet bir şey olacak. Lan uzaya çık. Bu kadar mıydı? Kazmam geldi. Etkinlik alanında eylemler çevrim dışı eylemler engellenmiş diyor.
Kanka seni gördüm. Ananı
Adamın silahı var. Adamın silahı var.
Lan hayır! Kazmalar geri geldi.
Lan bitti mi?
Emir harbiden bu kadar mıydı lan?
Bir dakika oğlum. Başka bir şey olmak zorunda. Ben öldüm bu adam. Herkes silah almış.
Bende de silah var şu anda da.
Lan bir dakika.
Ne oldu?
Hediye açanlar var.
Hediyeler mi açılıyor lan? Geleyim dur.
Lobiye dön. Lobiye dön.
Lobiye mi döneyim? Döneyim bakayım. Ne oldu? Hediye mi verecek?
Evet kanka. Lobiye dön. Acil dön. Şey kanka.
Oğlum bu kadar mıydı lan? Etkinlik lan falan var sanıyordum ben.
Evet. Kanka amaç bu değil hala anlamadın mı?
Anladım, hediyeleri vermek de en azından. Lan dur, hediye var en sağda. En sağda hediye var.
Kanka çabuk oraya bas. Bas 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 bas.
Kulübeyi ziyaret et. Hoş geldin, hoş buldum.
Kulübesi ya.
14 gün boyunca her gün ücretsiz bir hediye paketi aç. Sıcak barınakta ücretsiz sımsıcak TP yağmurunun keyfini çıkar. Bugünkü hediyem ne?
Dur. Kanka ben büyük büyük açacağım. Yeşil büyük. Açıyorum. Aa salla.
Ben kırmızıyı açacağım.
Lan. Kanka bak bak bak. Kareye basıyorum.
Sallama. Salladım.
Salla salla salla.
Açıyorum. Ben kırmızı hediyeyi açacağım. Ve kaplama çıktı.
Bir şey bir dakika ben açamıyorum.
Büyükten ne çıktı bakalım.
Niye büyük olmuyor?
Kulübeden çık. Birinci gün. Anladım ben oraya. Her gün gireceğiz. Bir tane ödül açacağız ve böyle böyle ilerleyecek. Ya güzelmiş. O meme mükemmeldi ama etkinlik falan olsaydı iyiydi be.
Niye olmuyor ya? Oğlum.
Tamam, benim hediyem bu kadardı bugünlük. Neyse arkadaşlar, hani güncelleme böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.